Yayınıma hoş geldiniz. Evet, 1 milyon yeni emekli geliyor. Yeni hükümet startı verdi. Erken emeklilik geliyor diyoruz. Hükümetin özellikle seçim programında gençlere, kadınlara ve emeklilikle ilgili yapılması düşünülen birçok gelişmeye imza atacağını ilan ettiğini görüyoruz. Malumunuz seçim döneminde de bunun meyvesini aldı hükümet. Tabii ki biz emekçiler işimize bakarız. Emekçiler lehine olan gelişmeleri ve lehine olması gereken durumları kovalar ve bu durumla ilgili tabii ki avantajımızı kovalarız. Yeni hükümetin de özellikle EYT ve diğer konularda gösterdiği yüksek performans ve tabii ki emekçilerin üzerindeki büyük sevinç ve yeni müjdelerle birlikte durum çok olumlu bir döneme evriliyor. Şöyle bir şey söylesem yeridir. Staj ve çıraklık çilesi şimdiye kadar değindiğimiz ve hükümetlerin pek ses çıkarmadığı veya dudak ucuyla bu konuyu ele aldığı dönemler geride kaldı. Neden yeni emeklilik sistemi ve erken emeklilik sisteminin olacağını sizlere ekonomik açıdan da değerlendirerek anlatacağım. Ama şu bir gerçek ki Bakanlar Kurulu ve emekçilerle ilgili çalışmalar çok hızlı bir şekilde start alıyor. Malumunuz bakanlık değişiminde gerekli ekip, A takımı bakan tarafından belirlenme süreci çok kısa zamanda evriliyor. Ve hızlıca bu süreç geçildikten sonra hükümetin vaat ettiği ve bekleyen sosyal ekonomik sorunlar ve özellikle işçilerimiz ve emekçilerimizle ilgili güzel adımlar tabii ki netleşiyor. Yeni hükümet startı veriyor ve erken emeklilikte şu hususlar tabii ki öne çıkacak. Bir, staj ve çıraklık özellikle bu durumdan dolayı mağdur ve tabii ki 2000 öncesi 1999'dan sonra ben bu yönde bir çalışma yaptım. Yani ben o dönemde işte 1999, evet 8 Eylül öncesinde ben çalışıyordum. Staj ve çırak olarak belli yerlerde görev aldım diyenler. Bu durumun sosyal güvenlik başlangıcı olmasını isteyenlere net cevaplar gelmemekle birlikte bu konunun özellikle seçim sonrası hızla ele alınacağı tabii ki hükümet tarafından dile getirildi. Şimdi staj ve çıraklık da aynı EYT gibi bir çözüm portalına girdi ve insanlarda büyük bir ümit oluştu. Sosyal güvenlik anlamında hükümet bu adımları atarak aslında bir avantajı göze alıyor, bir avantajı gözetiyor. Bu avantajın özelliği şu. Erken emeklilik, yani buradaki erken emeklilikte kasıt ve düşünce şu.
Hükümet çalışanlara belki memur olarak belki kamu işçisi olarak daha yüksek ücret veriyor. Ve bu yüksek ücretler tabii ki belli alanda personel giderlerinin çok olmasına ve maliyeye yük olmasına neden oluyor. Emeklilik hızlandırılarak aslında ay ay çıkan paranın limiti düşürüyor. Yani emekli ikramiyesi veya tabii ki bazı tazminatlar ve benzeri durumlar söz konusu olsa bile 5 yıllık duruma baktığınızda ve maaşların artmasını hesap ettiğinizde hükümetin şimdi ödeyeceği tutar, emeklilik ederek daha ödeyeceği tutar, daha avantajlı bir program oluşturuyor ekonomik açıdan. Yani hükümetin bu konuya sıcak bakmasının ana etkenlerinden birisinin aslında mali anlamda yükü azaltan bir gelişme olduğu da açık. Yeni hükümetin bu yönde start vermesi tabii ki büyük bir sevinç oluşturuyor. Şimdiden staj ve çıraklık için bir rüzgar oluştu ve çözüme kadar bu konuda yayınlarımızın tesiri, yayınlarımızın ivmesi devam edecek. Çünkü inancımızı koruyor, EYT 3600 ek göstergede elde ettiğimiz emekçi zaferinin tabii ki staj ve çıraklıkla taçlanmasını istiyoruz değerli izleyenler. Yeni hükümetin özellikle bu dönem çok etkili ve çok daha yetkin bir adımla emekçilerin sesine daha da kulak veren, önceleyen bir durum ortaya çıkacağı da tabii ki belirli. Bir taraftan da kademeli EYT ile ilgili prim sürelerinde düşüşe gidiliyor ve Bağkur'daki 9000 çilesi sona eriyor değerli izleyenler. Bu 9000 çilesinin sona ermesi de çok önemli. Özellikle burada yaşanan durum tabii ki avantajlı ve bir o kadar da moral verici. Özellikle emeklilikte yaşa takılanların kademeli EYT'nin önemi çok ama çok önemli. Özellikle kademeli EYT ile birlikte birçok prime takılanların EYT'den emekli olmasına da kesin gözüyle bakılıyor. Bu durumda hükümet hızlı ve seri bir şekilde EYT'de prime takılanlara müjde paketini açıklaması artık an meselesi. Sevinçliyiz. Niye sevinmeyelim ki? Artık her şey açık konuşuluyor ve emeklilik, EYT ve emekçilerle ilgili konular artık hükümetin elinde çok sağlam bir şekilde tuttuğu konular. Ümit verici olan bu durumlara pozitif bakış ve eylem ve çalışma planlarının bakan değişse bile hızla devam eden bir portföyde bulunması. Özellikle Bağkurların bu çilesinin bitmesi apayrı bir sevinç değil mi? İşte sevincimize sevinç katan ve yeni hükümetin start vermesiyle çok önemli bir ivme kazanan bu durum tabii ki hepimize büyük bir moral veriyor. 1 milyon yeni emekli ve yeni hükümetin start vermesi, erken emeklilikle ilgili durumlar, staj ve çıraklık müjdesi bambaşka bir durum gibi. Özellikle, evet özellikle şunu söylemek istiyorum. Yeni hükümetin burada yapmayı planladığı bir durum daha var. Özellikle 20 yıllık evli ve çocukları olan annelere bir sosyal güvenlik aylığının bağlanması gibi. Bu bile tabii ki şimdiden kadınlarımızın emeklerine, yani bu yönde özellikle bu verilen yüksek emeğe bir saygı değil mi?
Aile bütünlüğünün sağlanmasını sağlayan ve uzun yıllar sağlıklı bir evlilik götüren annelerin emekliliğinin özendirilmesi, ailenin toplumsal yapısının sağlamlaştırılması yönünde bir ödül değil mi? Gerçekten öyle. Bu durum resmen beyannamede var. Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği şu sözler var. Yapmak istedim mi biz söz verdi mi yaparız ve bunu yapıyoruz diye. Yani sevinmemek elde mi? Gerçekten çok mutluyuz ve yeni hükümetin start vermesiyle birlikte erken emeklilik ve kadınlarımıza özellikle belli bir süre evli kalıp ve çocukları olan ve sayısı belirlenecek olan bu durum tabii ki yasada belirlenecek. Onlara bir nevi, evet bir nevi bu aylık güzel ilaç gibi gelecek bir aylık. Edindiğimiz bilgilere göre bu yaşlılık aylığı olarak da olabilirmiş. O çok geç olur aslında. Aslında bir yaş cetveli olabilir, 50 yaş olabilir, 51 yaş, 55 yaş olabilir. Çünkü yaş ilerledikçe özellikle artık torunlara karışıyor o anne. Yani olayın sıcağı sıcağına yaşanması ve çocukları okurken bu hakkı kazanması ne kadar güzel değil mi? Evet, bu güzel haberler sosyal devlet ilkesinin sosyal olarak halkının yanında olan devletin ve hükümetin ne güzel adımları değil mi? Özellikle bunu söylemek istiyorum. Yeni hükümetin start vermesiyle birlikte erken emekliliğin, staj ve çıraklık müjdesinin gerçekten hepimizi mest ettiği ve çok daha güzel yarınlara doğru ulaştırdığı bir dönemin evet kapısı aralanıyor. Yeni hükümet sistemi, evet yeni hükümetin bu sistemi şimdiden emekçiler ve insana özdeleyen bu durum gerçekten mutluluk verici. Hepinize yayınımı izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Sağlık, esenlik ve bereket içinde kalın. Görüşmek üzere.